Merhabalar arkadaşlar. Bugün Beşiktaş Başakşehir mücadelesini ve Beşiktaş'ın şampiyonluk yarışındaki gidişatını değerlendireceğiz. Öncelikle Beşiktaş şampiyonluğa çok net inanmış. Bunu gerçekten istiyor şekilde top oynuyor ve gerekeni de yapıyor. 3 puan, 3 puan, 3 puan devam ediyor. 6. galibiyet aldılar bugün üst üste. Sergen Hoca zaten bugün cezalı olmasına rağmen, kulübede olmayacak olmasına rağmen maçı kafasında kazanmış bir şekilde gitti Başakşehir deplasmanına. Takım otobüsünü aldı, kokoreçini gömdü bir güzel. Ondan sonra tam taraftar gibi gitti bugün Başakşehir stadyumuna. Gitti locada yerini aldı. Elektronik sigarasını yaktı. Bol gollü, keyifli pozisyonu, direkten dönen topların oldu. Maçını izledi. Tuttuğu takım galibiyet aldı ve evine döndü. Hoca derbinin hazırlıklarına zaten buraya gitmeden başlamışmış. Ben öyle hissettim. Onun haricinde artık söylemeden <laughs> edemediğim her videoda Atiba, Josef, Abubakar, Larin ikilileri dörtlü oldular, çete oldular, tehlikeli oldular. Her hafta birisi çıkıyor. Bugün yine Larin maçı koparan adam Josef, arkada oynadığı oyun müthiş. Bir önceki hafta Abubakar, ondan önce Atiba. Daha bu takıma Cenk gelecek. Oralarda ayrı değineceğim birazdan. Başlık başlık ilerliyorum bugün biraz. Resmen Beşiktaş takımı birbirini o kadar iyi tanıyor ki artık halı sahaya giden böyle 15 senelik çocuk arkadaşları gibi. Maça öyle gidiyorlar yani. Kim neyi ne yapacağını çok iyi biliyor. Biri maçı kurtaracağını birbirleri arasında çok iyi biliyorlar. Yani Beşiktaş takımı aç, gole aç, galibiyete aç, şampiyonluğa aç. Kazanmaya devam ettikçe bu açlık dinmiyor. Daha da üstüne koyarak devam ediyorlar. Helal olsun Sergen Hoca'ya. Bunu başarmak kolay değil. Hele sezon başındaki o yine söylüyorum, yetersiz görünen kadro, alternatifsiz görülen kadro, yönetimle düşülen, girilen polemikler. Beşiktaş takımı müthiş bir yerde, müthiş de gidiyor. Fener maçını alırsa Beşiktaş şampiyonluk yolundaki rakibi bire iner. O da tabi yarın Galatasaray maçına da bağlı. Galatasaray kaybeder. Beşiktaş Fenerbahçe maçını kazanırsa yani %80 şampiyonluğu hayırlı olsun deriz. Oradan sonra da herhalde bu efsane top oynayan kadro şampiyonluğu bırakmaz. Ancak yine de rahat maç yok ligde. Herkes herkese puan kaybedebiliyor. Kimin kimden ne puan koparacağı hiç belli değil. Aynı zamanda kulübeden de artık iyi fayda alıyor Sergen Hoca. Almak da zorunda. Kulübedeki oyuncular, belki top oynama havasında olmayan oyuncular bile lan biz şampiyonluğa gidiyoruz. Biz de bu kadronun bir parçası olalım. Biz de bu topu oynayalım. Bizim de skorumuz olsun diye onlar da elinden geleni yapmaya başladılar.
Sezon başı gönderilmek istenen Larin, yani bedava, sezon başı bedava olan Larin şu an bugün sezon bitmiş olsa en az 7-8 milyon eurosu garanti var. Bence muhakkak transfer teklifi alacaktır Larin. Hatta Beşiktaş yönetimi bu konuda da çok şanslı. Yani sezon başı bedavaya kim alsa verici olduğu oyuncu sezon sonu 7-8 milyon eurolar rahat gördü bence şu anda. 25 yaşında daha yaşta en olgun çağına bile ulaşmadı. Kulübeden gelecek katkılara bakarsak sezon çok uzun dedik bu sene. Hep kulübe katkıları çok önemli. Bu konuda en zayıf takım Beşiktaş diye düşünüyordum belli bir zamana kadar ama bugün bakıyorum isim isim Hasic oturuyor. Cenk gelecek. Oğuzhan oyuna giriyor. Dorukhan, N'Koudou, Mensah, Gökhan Töre. Bu kadrodan da bir ligin ilk onuna girecek, şampiyon oynayacak takım. Hatta sezon başı isimleri yazdığınızda çoğu ilk 11'e yazacağınız isimlerdi. Yani baktığınız zaman. Ama diğer işte Larin'i kim böyle oynar bekliyordu. Onun haricinde bu kadro başarısını, bu kadronun zengin halini, başarılı halini herkesin dahil oluyor veya olacak olması hali tamamen Sergen Yalçın'a yazar. Tamamen Sergen Yalçın'ın başarısıdır. Sezon başı alternatifsiz olan kadro şu an hem geniş hem yeterli hem verimli hale geldi. Aynı zamanda iki tane kazandı, net kazandı. İki tane genç oyuncu. Biri Ersin kaleci. Yani en zayıf halkasıydı. Bugün Ersin kaybettirdiği maç konuşmuyoruz. 6 haftadır kazanıyor. Gol yemeyi unutmuş bir Beşiktaş. Kalede Ersin var. Onun haricinde sol bek Rıdvan. Çok çok büyük artı oldu Beşiktaş'a bu sene. Şampiyonluk gelir gelmez ama çok iyi iki oyuncu kazandı. Özellikle Rıdvan için söylüyorum. Fenerbahçe maçı için konuşacak olursak biraz da şampiyonluğun en kritik maçlarından birisi olacak. En kilit maçlarından biri. Beşiktaş gene bildiğini oynamaya çalışacaktır. Bugün de öyle oldu. İlk gol attı. Erken olmadı ama ilk gol attı. Yine ilk golü atıp özellikle erken ilk golü atabilirse maçı farkı ikiye arttırıp veya rolantide tutup almaya amaçlayacaktır. Fenerbahçe'nin en sevdiği şey ne? Erken gol yemek bu sene. Erken gol yiyip çıkarmak için cebelleştiği maçlar. Ancak Fenerbahçe'de tam bir deplasman takımı. Deplasman şampiyonu, deplasmanda namağlup bir takım bu sene. İlginç istatistikler. Bakalım derbi neler getirecek. Tabii Fenerbahçe daha bu haftaki maçında oynamadı ama izleyip göreceğiz. Fenerbahçe kaybederse zaten sezon Fenerbahçe için bitmiş olur. İyice Fenerbahçe camiası da karışır. Bakacağız. Keyifli hafta tekrar bizi bekliyor. Keyifli bir derbi haftası olacak. Bakalım tekrar yorumlarımızı yapmaya devam ederiz hafta içte bu konuyla alakalı.